Merve Türkay, vergi ve prim borçlarının yapılandırılması, öte yandan cezaların yapılandırılması için ekonomi paketi meclise sunuldu. Cuma günü sunulmuştu. Bununla ilgili komisyonda halen daha bir görüşme gerçekleştiriliyor. Bunun bir yasalaşması beklenmekte. Yasalaştıktan sonra da özellikle vergi ve prim borçlarının yapılandırılması noktasında muzdarip olanlar e, bu kolaylığı sağlanacak onlara ve onlar da ödemelerini kolay bir şekilde taksitlere bölerek gerçekleştirebilecekler. Peki bundan kim? Hangi borcu olanlar yararlanacak? Vergi ve prim borcu olanlar, trafik cezası borcu olanlar, belediyelere ait borçlar, oda ve borsalara ait borçlar, öğrencilerin K Y K borçları ve bunun yanı sıra kesinleşmemiş veya dava safhasında olan borçlar da yine bu kapsama alınmış durumda. Kuşkusuz oldukça önemliydi. Nasıl hesaplanacak? Bu da merak konusuydu. Onu da değerlendirecek olursak özellikle bilindiği üzere borçların bir gecikme faizleri oluyor. Bu gecikme faizleri yapılan yapılandırmayla birlikte silinecek. Yalnızca ana paraya enflasyon farkı yansıtılacak. Örneğin bu ay enflasyon farkı aylık yüzde sıfır nokta otuz beşti. Yalnızca ana paraya bu yansıtılacak ve bu şekilde taksitlere bölünerek e, ödemesi gerçekleştirebilecek. Tas-, taksit isteyene on sekiz ay e, taksit gerçekleştirilebilecek. E, on sekiz taksit yapılacak, çok pardon otuz altı ay vadeyle birlikte ödemeler gerçekleştirilebilecek. Öte yandan peşin ödemek isteyenlerden de enflasyon farkının yüzde doksanı alınmayacak. Bu yönde de oldukça önemli bir kolaylık dikkat çekiyor. Peki taksitler nasıl ödenecek? Bu da oldukça önemli. İlk taksit Eylül iki bin yirmi bir ayın, yani e, bu yılın Eylül ayında ilk taksit ödenecek. Ardından ise iki taksit aksatılmadan ödeyecek. Bundan sonraki on iki aylık süreçte yalnızca iki taksiti aksatabiliyorsunuz. Yani on ayı ödeyeceksiniz. Diğer iki ayı aksatma, yani paranız bu noktada e, o noktaya yetişmiyorsa böyle bir aksatma gerçekleştirebilme ihtimaliniz var. Ödenmeyen taksitler vade farkıyla alınıyor. Tabii ki bunlarla ilgili başvurular da var. Başvurular da otuz Ağustos tarihine kadar devam edecek. İlk ödemeler de Eylül ayında gerçekleştirecek. Kuşkusuz oldukça önemliydi. Vergi ve prim borçlarının yapılandırılması, özellikle K Y K borçlarının yapılandırılması noktasında birçok da beklenti vardı. Bunlarla ilgili meclis ilk adımı gerçekleştirdi Cuma günü. Bu komisyonda görüşülüyor. Komisyonda tabii ki buna yeni maddeler de eklenebilir ya da e, aykırı görülen noktalar varsa bunlarla ilgili düzenlemeler de yapılabilir. Ancak kuşkusuz vatandaşın da yoğun bir şekilde beklediği bir durumdu. Bizler bu konunun yakinen takibini sürdürüyoruz. Meclisten çıktığı an itibariyle de yine bu ekranlardan paylaşmayı sürdüreceğiz. Merve Türkay.